Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa açılış raporunda beraberiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz endeksimiz dalgalı süreçlerden geçiyor. Özellikle Orta Doğu'daki savaş ne olacak tam olarak açıklanamadı, belli değil. Acaba bir barış olacak mı? Bu kara harekatı tamamen başladı. Tamamen oradaki Gazze'yi sıfırlayacaklar mı? Bir tamamen soykırıma devam ediyorlar mı? Tabii ki tam bilemiyoruz. Onun için dedim ki yapmış olduğumuz araştırmalarda ve incelemelerde artık yavaş yavaş bir Amerika'nın ve Avrupa'nın yavaş yavaş seslerini çıkararak biraz daha olsa bir savaşa ara verme ihtimalleri var. Bundan dolayı endeksimizde de borsamızda da ben bugünün e, den sonra, öyle diyeyim, bugün değil, bugünden sonra yavaş yavaş borsaya giriş yapmaya ve almaya devam edeceğim. yüzde elli nakit, yüzde elli borsadaydım, siz de biliyorsunuz. Bugünden itibaren bir miktar alış yapmaya başlıyorum. Özellikle bilançosu iyi gelen ve bilançosu iyi gelecek hisselere yönlen, yönlenmeye başlıyorum. Yaklaşık artı bir, bir buçuk civarında pozitif yönlü açılış yapacağız ama gün içerisinden gelen siyasi haberlerle de ilgili olaraktan borsamızda dalgalanmalara açığız. yedi bin yedi yüz seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağımızı bugün özellikle izleyeceğiz. Alt destek noktamızın ise kısa vade düşünenler için yedi bin üç yüz seviyesinin altındaki kapanış borsa için kısa vadeli, orta vadeli hisseler için stop noktasıdır. Onu özellikle belirteyim. Dün akşamki gelen haberlerde de F E D faizi sabit bırakması da borsalara olumlu olarak yansıyacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar.